İnsanlık tarihini büyük bir kitap gibi düşün. Sayfaları çevirdikçe değişen yalnızca kıyafetler, şehirler, araçlar değil. En çarpıcısı şu, başarıya ulaşanların izlediği yol hep aynıydı. Sadece kullandıkları araçlar değişti. Avcı toplumda yiyecek bulabilen, hayatta kalabilen başardı. Diğerleri sadece hayatta kalmaya çalıştı. Yerleşik düzene geçildiğinde bu sefer toprağı işleyenler, üretmeyi bilenler zengin oldu. Tarım devrimini yakalayamayanlar yine geride kaldı. Sanayi devriminde makineyi ilk kullananlar, fabrika kuranlar yeni zenginlerdi. Aynı ihtiyaç vardı, yaşamı kolaylaştırmak. Ama bunu yapan artık eller değil, makinelerdi. Bugün bilgi toplumundayız. Artık toprak değil, veri önemli. El emeği değil, zihin gücü önde. Ama hala birçoğumuz köhne bilgilerin içinde sıkışıp kalmışız. Neden mi? Çünkü sistem başarmanın değil, yalnızca yeterli olmanın peşinde. Çünkü sistemin sana sunduğu yol haritası başkasının işine yarıyor, senin değil. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bugün başarı daha önce olduğu gibi hala aynı prensiple inşa ediliyor. Toplumun ihtiyacını fark edip ona çözüm sunabilenler kazanıyor. Eskiden bu çözüm ok yaydı, sonra buğdaydı, sonra otomobildi. Şimdi ise bilgi, hızlı çözüm, yenilik, fikir. Ama işin ironik tarafı şu. Bugün de birçok insan geçmişin yöntemleriyle başarı hayali kuruyor. Sanıyor ki diploma ömür boyu güvenlik sağlayacak. Sanıyor ki işe git gel yaparak, çok çalışarak bir gün o hayalini kurduğu hayata ulaşacak. Halbuki bu yöntemlerin geçerliliği çoktan yitip gitti. Tıpkı sabanla toprak sürmenin hala en verimli yöntem olduğunu zanneden biri gibi. Bak etrafına. Zengin olanlara, ilerleyenlere hiçbiri klasik yolları izlemedi. Onlar farklı düşündü, farklı davrandı ve en önemlisi farklı olanı denemekten korkmadı. Sen hala geçmişin kalıplarına mı sıkışacaksın? Yoksa bugünü anlayıp yarını inşa edenlerden mi olacaksın? Zenginlik bir şans meselesi değil. Başarı sadece az sayıda seçkin insana ait değil. Tarih boyunca kazananlar sadece bir şey yaptı. İhtiyacı gördü, çözümü sundu ve eskiye değil yeniliğe yatırım yaptı. Şimdi sıra sende. Bu oyunun kuralı çoktan yazıldı. Ama sen hangi karakteri oynayacağını hala seçebilirsin. Hayatına bir bak. İlk defa otur dedi annene doktor. Sonra yürümeye çalıştığında seni alkışladılar ama biraz fazla enerjik olunca yerinde dur dediler. Anaokulunda kurallara uymayanlara kızıldı, susanlar takdir edildi. İlk sınıfta parmak kaldırmayanlar değil, öğretmenin sevdiği cevabı verenler başarılı sayıldı. Ve işte böyle başladı senin programlanman.
Sana düşünme değil, uyma öğretildi. Yıllarca süren bir eğitim sistemi vardı. Ama bu sistem aslında senin kim olduğunu değil, kim olman gerektiğini tanımladı. Ve ne yazık ki bunu öyle sistemli yaptı ki, sen de buna hayat dedin, gerçek dedin, inanmaya başladın. İyi bir okul, iyi bir iş, iyi bir maaş. Ama hiç düşünmedin, bu iyi dediğimiz şeyler aslında kimin işine yarıyor? Gerçek şu ki, bu sistem seni özgür bir birey yapmadı. Tam tersine seni kontrollü bir çalışan yaptı. Sana vizyon değil, talimat verildi. Hayal kurmak değil, sıraya girmek öğretildi. Çünkü bu sistemin amacı senin başarman değil, senin itaat etmen. Üniversiteye girdin, diploma aldın ve sonra bir masaya oturtuldun. Belki takım elbise giydin, belki ofis kartı aldın. Ama ne oldu? Hayallerinle değil, hayatta kalmakla meşgul oldun. Ay sonunu getirmek, borcu kapatmak, sabah sekiz akşam beş. İçin içini yerken dışın gülümsedi. Biliyor musun? Bu sistem seni yarışa sokarken sana hiç şunu sormadı. Sen ne istiyorsun? Çünkü istemen değil, yetinmen isteniyordu. Çünkü hayal eden biri yönlendirilemez. Kendine güvenen biri susturulamaz. Ama sen köklere bağlı, geleneksel eğitimle şekillenmiş biri olarak sisteme en uygun çalışan oldun. Ve bu seni başarılı değil, yönetilebilir yaptı. Fark ettin mi hiç? Başarıya giden yol haritası hiçbir okulda gösterilmedi. Para yönetimi, yatırım, pasif gelir, özgürlük, bunların hiçbirine yer yoktu müfredatta. Çünkü bunlar seni özgür yapar. Ve özgür insanlar köle sistemine sığmaz. Şimdi sor kendine. Bunca yıl seni yetiştiren sistemin amacı seni güçlü kılmak mıydı? Yoksa sistem için uygun, sadık bir çalışan yaratmak mı? Bu yüzden artık uyanma zamanı geldi. Ezberlenmiş başarı kalıplarını yıkmadıkça kendi yolunu çizemeyeceksin. Kendine ait bir hayat yaşamak için başkalarının planladığı yollardan sapmalısın. Çünkü gerçek başarı diplomada değil, zihnini zincirlerinden kurtardığın andadır. Para hakkında her gün konuşuluyor. Herkes ondan bahsediyor. Ama kimse aslında onu anlamıyor. Düşün, sana parayı kazanman gerektiği öğretildi ama hiç kimse sana paranın ne olduğunu öğretmedi. Parayla ilgili öğrendiğin her şey başkasının sana söylediğiydi. Çalışırsan kazanırsın. Çok çalışırsan daha çok kazanırsın. Paranın gözü kördür ama herkesin ihtiyacı vardır. Ama sana hiç denmedi ki para bir araçtır, bir amaç değil. Senin adına çalışan bir köle olabilir para. Ama sen paranın kölesi olmayı seçtin. Çünkü sistem seni bu şekilde eğitti. Kazandığın para sana çalışmadı. Sen onu kazanmak için saatlerini verdin. Zamanını, enerjini, gençliğini sattın. Ve en acısı, Senin gibi milyonlarca kişi aynı hatayı yaptı. Çünkü çocukken bile bir oyuncak için para istedin. Ergenken daha iyi giyinmek için para istedin. Büyüdüğünde ev, araba, statü için para istedin. Ama hiç düşünmedin. Benim için bu parayı nasıl çalıştırabilirim? Bak, sokaktaki simitçiden küresel şirket C E O'suna kadar herkes aynı döngüde sıkışıp kalmış durumda. Zamanı parayla takas etmek. Ama bu denklemde büyük bir sorun var. Zaman sonsuz değil. Yani sen ne kadar çalışırsan çalış, kazandığın para sınırlı. Ve bu şekilde zenginlik bir hayal olarak kalır. Gerçek zenginler para karşılığı zamanını satmaz. Onlar sistemi anlar, kuralları değiştirir. Zengin insanlar parayı kullanır. Orta sınıf insanlar paranın kölesi olur. Yoksul insanlar ise parayı düşman ilan eder. Ama gerçek şu, para senin kim olduğunu yansıtmaz. Sadece senin ne bildiğini ve ne yaptığını gösterir. Para seni özgür de kılabilir, esir de edebilir. İkisi arasındaki fark senin bilgin ve eylemin arasındaki bağdır. Peki neden bu kadar kişi hala para için çalışıyor? Çünkü başka yolun olduğunu öğrenmedi. Paranın nasıl çalıştığını öğrenmedi. Pasif gelir, yatırım, varlık yönetimi, finansal okur yazarlık. Bunlar ona bilerek öğretilmedi. Çünkü sistem seni bağımsız kılmak istemiyor. Seni sadık ve devamlı istiyor. Şimdi sana basit bir soru. Bugün para için mi çalışıyorsun yoksa para senin için mi çalışıyor? Eğer hala sabahları alarm sesiyle uyanıyor, ay sonunu düşünüyorsan, bu soruya dürüstçe cevap ver. Gerçekten özgür müsün? Ve unutma, zenginlik sadece banka hesabında değil. Zenginlik parayla kurduğun ilişkidedir ve o ilişkiyi değiştirmek senin elinde. Senin beynine yüklenen sistem kaç yılında yazılmış biliyor musun? Belki bin dokuz yüz seksen, belki bin dokuz yüz elli, belki bin sekiz yüzlerin fabrika çağında. Yani daha ne internet vardı, ne yapay zeka, ne de bilgi her yirmi dört ayda bir iki katına çıkıyordu. Ama hala aynı ezberler. Oku, diploma al, bir işe gir, otuz yıl çalış, emekli ol. Oysa dünya çoktan değişti. Sen bu yüzyılda doğdun ama sana öğretilen bilgiler geçen yüzyılın çürümüş ezberleri. Çünkü sistem sana düşünmeyi değil, itaat etmeyi öğretti. Bak, artık bilgi altın değil, doğru bilgi ve uygulama becerisi altın. Ve doğru bilgi senin onu ne kadar hızlı ve etkin kullandığınla anlam kazanır. Geçmişte bilgi güçtür denirdi. Şimdi ise bilgiyi nasıl kullandığın güçtür. Çünkü artık herkesin cebinde bilgi var. Ama onu anlayıp harekete geçen çok az. Eskiden bir kitap yazılırdı, yirmi yıl geçerliliğini korurdu.
Şimdi bir yazılım, bir platform, bir algoritma altı ayda eskiyor. Yani dünya değişti. Ama sen hala aynı sistemin içindeysen ne kadar zeki olduğunun hiçbir önemi yok. Çünkü sistem seni eski bilgiyle yarıştırıyor. Sen güncel olanla baş etmeye çalışırken kafanda hala başarı, çok çalışmak var. Halbuki gerçek şu, artık başarı ne bildiğin değil, neyi hızlı öğrendiğin ve nasıl uyguladığınla ölçülüyor. Bir uygulama geliştirip
Milyonlara ulaşmak mümkün. Bir içerik üretip küresel bir etki oluşturmak mümkün. Bir fikirle yatırım alıp sıfırdan varlık inşa etmek mümkün ama mümkün olan her şey eski bilgiyle imkansız hale gelir. Sistem sana okulda
sabit müfredatla sadece ne düşünmen gerektiğini öğretti. Soru sormayı değil, doğru cevabı işaretlemeyi, risk almayı değil, güvenli limanları, sorgulamayı değil, susup oturmayı. O yüzden bugünün ihtiyacını fark etmeyenler yarının başarı hikayelerinde yer alamazlar. Bu yeni çağda ayakta kalanlar, yeniliğe açık olanlar, dönüşenler, öğrenmeye doymayanlar, soru sormaktan korkmayanlar. Çünkü bu çağın kralları bilgiyi sadece tüketen değil, onu üretip dönüştürenler. Unutma, sen hala dokuz yüz doksanların hayat planıyla iki bin yirmi beşin dünyasında yürümeye çalışıyorsan, o yol seni hiçbir yere götürmez. Ya bilgini güncellersin ya da sistem seni geçmişin bir tekrarına hapseder. Eskiden köleleri zincirlerle bağlarlardı. Bugün ise kredilerle, statüyle, başarı illüzyonuyla. Eskiden bir efendi kamçısını savururdu. Bugün efendin yok gibi ama sistemin emirlerine tek kelime etmeden boyun eğiyorsun. Sabah yedi. Gözlerini açar açmaz çalan bir alarm. Yataktan zıplaman gerek çünkü geç kalırsan ceza var. Maaş kesilir, azar işitilir, disiplin cezası yazılır. Yani modern köleliğin kamçısı artık şirket kuralları. Üzerini giyinirken kendi seçtiğin bir kıyafet bile değil belki. Çünkü gideceğin yerde kurumsal görünüm şart. Oysa sen belki özgür ruhlu bir insansın. Ama işte kurallar, metrobüste, otobüste, trafikte harcadığın saatler, birilerinin hayali için kendi hayatını ipotek ettiğin saatler ve bunu yaparken kendini şanslı hissediyorsun. Çünkü bir işin var, bir maaşın var, bir statün var. Sana güvenli liman olarak sunulan bu hayat aslında rahatlatıcı bir bataklık. Ne ileri gidebiliyorsun ne de oradan çıkacak gücü bulabiliyorsun. Çünkü sistem seni risk alma batarsın korkusuyla eğitti. Ama fark etmedin. Zaten batmış bir düzenin içinde yüzüyormuş gibi yapıyorsun. Ay sonu geldiğinde maaş yatınca biraz rahatlıyorsun. Ama iki gün sonra her şey bitiyor ve başa sarıyorsun. Ama sen hala bin dokuz yüz yetmişlerin okula git, iş bul, emekli ol döngüsündesin.
Hiç sordun mu kendine, neden bir maaş için hayallerinden vazgeçiyorsun? Neden özgürlüğü değil, güvenliği seçiyorsun? Neden seni zengin etmeyecek birine hayatının en değerli zamanını veriyorsun? Sistem şöyle diyor: sen benim için çalış, ben sana otuz gün sonra bir miktar para vereceğim ve sen buna inanıyorsun. Ama aynı sistemin kendi işini kurarsan batarsın sözüne de inanıyorsun. İki söz de korkuya dayanıyor. Biri seni zincirliyor, diğeri zincirlerini kırmaktan korkutuyor. Artık düşünme zamanı. Gerçekten çalışıyor musun? Yoksa sadece hayatta kalmaya mı çalışıyorsun? Gerçekten istediğin hayatı mı yaşıyorsun? Yoksa sana çizilen sınırların içinde mi dolanıyorsun? Şirketler için değil, kendi hayalin için sabah beşte kalkmayı denedin mi hiç? Bir proje için uykusuz kalıp heyecanla sabahlamayı. Yüreğinin attığı yönü takip etmeyi, eğer cevabın hayırsa henüz zincirlerini kırmadın demektir. Ama bu kötü bir şey değil. Çünkü farkındalık başlar başlamaz kölelik biter. Bunca yıl sana para kazanmanın yolu öğretildi. Ama kimse parayı nasıl senin için çalıştıracağını anlatmadı. Çünkü seni çalışan yapacaklardı, sahip değil. Birinin makinesinde dönen dişli ama asla o makinenin sahibi olma ihtimalin konuşulmadı. Herkes diyor ki para kazanmak zor ama hayır. Zor olan para kazanmanın doğru yolunu bilmiyor olmak. Bak, işin sırrı şu. Zamanını satmayı bırak. Çünkü zaman sınırlıdır. Ama sistem sana sürekli zamanını paraya çevir dedi. Oysa gerçekten zengin olanlar zamanını değil fikirlerini, sistemlerini, varlıklarını paraya çevirir. Bugün artık dev bir geçişin tam ortasındayız. Bilgi toplumu geride kaldı. Artık bilgiyi kullananlar değil, bilgiyi yönetenler kazanıyor. Yani ne bildiğin değil, o bilgiyi nasıl kullandığın belirliyor zenginliği. Yani mesele şu, sen hala zamanını maaş karşılığı satarken birileri aynı bilgiyi dijitale dönüştürüp yedi yirmi dört para kazanıyor. Uyurken bile, seyahatteyken bile sadece bir sistem kurmuşlar çünkü mesele süreklilik. Para için çalışanlar hep çalışmak zorunda kalır. Ama parayı kendileri için çalıştıranlar özgür olur. Peki nasıl olacak bu? Her şey önce bir soruyla başlar. Ben gerçekten neyi iyi yapıyorum? İnsanların hangi sorununu çözebilirim? Bu çözümü nasıl sistematik hale getirip çoğaltabilirim? İşte burada başlar pasif gelir. İşte burada başlar ölçeklenebilir emek. Artık maaşa bağlı değilsin. Artık bugün işe gitmedim, para alamam korkusu yok.
Bir YouTube kanalı, bir dijital ürün, bir danışmanlık sistemi, bir içerik serisi, bir yazılım, bir çözüm, bir uygulama, senin ürettiğin bir değer, insanların ihtiyacına çözüm ve o artık senin yerini alır. Sen uyurken o çalışır. Bak, bugüne kadar sana hep öğretileni yaşadın. Okul, diploma, iş, maaş. Ama şimdi öğrenmediklerini yaşama zamanı. Çünkü eski bilgi artık geçerli değil. Yeni dünyada özgürlük, sistem kuranların hakkı. Sen hala başkalarının hayali için mi çalışacaksın? Yoksa kendi hikayeni mi yazacaksın? Artık bahaneleri bir kenara bırakma zamanı. Çünkü bahaneler bedava ama hayatın bedeli ağır. Bu seride anlattıklarımız sana yeni bir bakış açısı kazandırmak için. Çünkü başarı ve zenginlik sadece bilgiyi bilmek değil, onu uygulamaktır. Ve unutma, bugün yaptığın seçimler yarın yaşayacağın hayatın mimarı olacak. Eğer bu video sende bir şeyleri kıpırdattıysa, beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ve en önemlisi kendi yolunu çizmeyi unutma.